Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neydi? Bu sefer abur cuburlarla yapacağız.
Asmır.
Arkada çikolata var.
Sen bilmiyorsun ismini Asmır.
Çikolata falan var da kamerayı dik tutmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar burada Snickers, Twix var. Mentoslar, Marshmallow, Jelibon, çubuk kraker,
Arkadaşlar benim şeylerim çok görünmüyor sizler burada.
Eticin, çikolata. Ablamda da var. İstersen ben birazcık yana kayayım, sen de gel.
Yok yok yok, benim videomda var ya.
Birazcık daha. Birazcık.
Benim videomda var ama.
Senin kamera oynayabiliyor.
Ya Sultancım. Evet. Olmadı, geldim.
Bakın arkadaşlar, bu da ablamın.
Yardım et bari.
Ablamın biraz daha az var ama ben de iddialıyım.
Evet arkadaşlar, ben abur cuburlar
Ben de blue, onda green.
green.
Bir tane açayım diyorum.
Ama ben de hiç.
Bir.
Dur.
Bir.
Bir dakika dur.
Bunu şey yapar.
Benim de açmam lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün evet arkadaşlar soru da var.
İki kameradan yapıyorum. Bir, iki,
ASMR çekiyoruz. Bu sefer abur cuburlarla. 1, 2, 3 başla.
üç.
Öncelikle şu biskolatalardan başladım ben.
Olmuyor. Aa, çiğnenmiyor.
Arkadaşlar ama sonra senin yüzün benim ekranımda gözükmüyor.
Çiğnenmiyor.
Benim ekranımda da gözükmeye çalış.
Dişim.
İyi misin?
Ya bu jelibon ben.
Jelibon değil ki. Tamam geldim arkadaşlar.
Bunlar da bitecek.
İçecek. Evet, içecekler dahil bu arada yine diyecekken.
Azıcık kamerayı göster, tamam mı?
Tamam.
Artık oynatamıyorum kamerayı.
Şu beyaz çikolataları çok seviyorum. <laughs> Şuraya da
Bu kamerayı da göster.
şöyle biraz ısırmış oldum. Bakın arkadaşlar şöyle. Ay ne oldu? Ay şu elimi getirince oldu. Nasıl yapacağım öyle?
O kendi videosunu yapıyor.
Şöyle. Bakın sizler de.
Çok güzel.
Uzun zamandır çekmediğim için nasıl yenileceğini unutmuşum. Hiç şapırdatmadan yiyorum yine. Aa.
Ama bizim daha farklı arkadaşlar. Abur cuburları özlemişim.
Arkadaşlar o paketlerini açtı, ben açmadım paketlerimi.
Ohaha. Ama ne daha fazla var mı?
Hı. Ve sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay bunlar diş kadar sert sert.
Sana bir şey itiraf edeyim mi? Bunlardan sende 8 tane var ya, bende 6 tane var.
Yalnız şu an bende 6 tane var.
Tamam işte. Demin sende 8 tane vardı. Şöyle.
Arkadaşlar onda bir tane var, bende 2 tane.
Sen istedin sende 2 tane olmasını.
Ben bunu yemeyeceğim.
Bu arada arkadaşlar bu Twix.
Ama göster gösteriyorum.
Tamam, göstere göstere yapıyorum zaten paketleri.
<laughs>
Arkadaşlar demin yediğim bonibonu tekrar yediğimde paketini göstereyim dur şimdi. Göstereyim görün. Şöyle. Ters tutuyorum. Herhalde tam bilmiyorum. Ve ben şöyle durayım. Çirkin gözükmesin. Çikolata aşığım. Bu neden elimde kaldı? Yani neden ben kazanabilirim? Sen hiç konuşmuyorsun.
Odaklanmam gerekiyor. Oldu.
Arkadaşlar o bundan yiyor şu an. Ben paketli olduğu için gösterebilirim.
Bunun gözlerini keseriz.
Nasıl yani?
Yaparız. Gözlerine böyle onu gözükmesinler.
<laughs> Gözüksün ne var? Bakın kalp gözlü. Tam benlik. Diyeceğim bir şey var mı?
Ama kirpikler yüzünü kapatırız, tamam mı? Kanka biz senin yüzünü kapatırız.
Ayakkabı yiyor. Ayakkabı yiyor Kerem.
Mutlu Benimkisini yemiyor değil mi?
Benim beyaz paketlerimi yiyor.
Arkadaşlar Allah aşkına bir şuna bakar mısınız?
Nasıl baksınlar?
Benim ana sınıfımdaki abi.
Bunlar da bu Twix'te. Her yediğimde göstermem için beni ikna eden sorun. Bu arkadaşlar içeceklerin ne olduğunu bilerek göstermedik. Sakın söyleme.
Benimkisi bu arkadaşlar. Evet, sadece şurasını göstereceğim.
Oo, belli oldu ki.
O zaman yediğim değil.
Arkadaşlar sizce benimkisi ne? Tahmin edin. Ya ama Furka dedim bile sen.
Furka.
I'm tired.
Arkadaşlar bu sefer içecekler ikimizde de şey değil. Elime yapıştığı için böyle gösteriyorum. İkimizde de aynı değil.
Ona yetişti mi?
Annemin kafası gözüküyor. Kafanı şey yap. Herkes kendi ekranında. Kısım bitmek üzere.
7 dakika oldu.
5 dakika oldu hani yarım saatte.
Oğlum hamburgeri bitiriyorduk bu saatte. 7 dakikada bitirmiyor muyduk?
Hı.
Bunlar daha az hem de. Bunlar kaldı.
Ben şu marshmallowlara başlamak istemiyorum. Ama başlayacağım maalesef. <laughs> Marshmallow hiç sevmiyorum. Ne odakladı? Bu da beni odakladı, o da beni odakladı, fark ettin mi? <laughs> Seni odaklamıyor. Bendeki odakladı, sendeki de odakladı.
Arkadaşlar, bizim bu iki videoyu da bulursanız size abone olacağım.
Oo, çok büyük iddia.
Ama tabii kanalı yazacaksınız.
Hı. Yorumlara kanal isimlerini alalım.
Yorumlara. Ya buradan yazacaksınız ya da öbüründen. İki videodan birine yazarsınız. Fark etmez.
İkisine de yazın. Çünkü benim şeyimden ben bakıp abone oldum.
Ama ya kaybederlerse videoyu. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir tanesini yazın yeter. Abone olacağım.
Ben de. Marshmallowlarım bitmiş. Sonra biz unuttuk süreyi. Ye ye hızlı. Ha, güzel. Bundan yedim.
Ha. 10 dakika falan vardı.
Çok yemiş.
Hı?
Yemiş.
Hı hı.
Mentos çiğneye çiğneye bitmiyor.
Hı. Mentos mu yedin?
Sert.
Tamam. Rengine bakın. Dökmem. Dökeyim mi? Dökmeyeyim mi? Şerbet mi yapacağız? Ne yapacağız? Aklıma şerefe bulduk. <laughs> Nedense.
Çünkü benim okullara. Siz anlamazsınız.
Bunun tadı ne oldu? Bir tane içer misin? Tadı içer misin?
Ne oldu?
Tadı gitti bunun. Tadı yok. Tadı yok. Hiç güzel değil. Ben tost yedim. Limonlu yedim de. Şimdi şu ne?
Ben Twix yiyorum arkadaşlar.
Frambuaz mı bu?
Karadut.
Karadut mu? Onu yiyeceğim. Bakın. Benim kamera parlaklık var. Sende yok. Bende var.
Göz kırma modu var.
O yüzden.
Ve benim ekran görünüşüm şu an ben parlak aldım.
Bravo.
Normal değil. Renkler parlak. Normal değil.
Ben uçak modundan çıkmadım. <laughs> Hayır, çıkarsam video biter, yapma. Şuradan bitti.
Oğlum
Bu sefer beni içecek çok zorlayacak çünkü tadı yok. Sana da vereceğiz. Sana da vereceğiz.
beni çok zorlayacak bir de Snickers.
Marshmallowlarını yememiş.
Kusacağım.
Tutturdun tutturdun çekeceğiz ya, al çekiyorsun.
11 dakika, 12 dakikayı buldu.
Benim de 11 dakika olmak üzere. Ben sana bir dakika geç açtım. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ondan fazla bu sefer kazanacağım çok.
Göster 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 göster.
İçtiğim şeyi de mi göstermek zorundayım?
Göster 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 göster. Bak mavi renkli.
Aa, gerek yok o zaman. Abi bari yediğimiz jelibon bu. Ay annem yapamıyorum.
Bir de dilim var. Jelibonların... Onları yene kadar.
Hadi bitti. Gidiyoruz artık.
Biraz kimde var? Bende. Ben kazandım.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Ama daha bak daha. Senin ağzında onlar.
Bir tane var.
Tövbe estağfurullah.
Eticini açayım.
Eticini hadi ağla.
Bu kalpli gözleri kime göndermek isterdiniz? Bu kalpli eticine. Yorumlarda yazın.
Cehenneme.
<laughs>
Sana birinin aşık olmasını ister miydin? Ben asla.
Ben isterdim ama şu an bak söylersen gerçekten videoyu kapatırım, yemem, gidip küserim, tamam mı? Tamam mı? Ya sus, küstüm, gidiyorum ya.
O mu? O mu? Duymadılar ki.
Tamam. Bir kişi zaten aşık ama onun gibi olmasını istemezdim. Yemin ederim onun gibi <laughs> istemezdim.
Yani sen de onu mu seviyorsun? Öyle diyorsun ya.
Ben gidiyorum.
Ya ismini söylemedim ki.
Geç.
Sen burada ol.
Hadi.
Ama yok.
Gitmemiz gerekiyor.
Aynen. Bak sen jokerdin ya, al sen şunları.
Hayır.
Al sen koy anne oraya. Sen koy. Ama joker baba.
Biliyorum.
Tamam git.
Snickers'ım var. Nerede? Orada.
Çöp mü bu?
Hı hı.
Böcek!
Yani videoyu durduralım, gittiğimizde açalım.
Hadi artık, evet bence de bitirelim.
Aynen gözüküyor.
Sana sen ne etmesin?
<laughs> Ne böyle? Anne.
Ayıp.
İçeceğimin içine kendi içeceğinden döktü, tadı hiç güzel değil. Oradaki Snickers benim.
Allah.
Kerem gel annem.
Tamam, gittiğimizde açalım videoyu.
Hadi bakalım.
Adam buna kıyafet ayarlar mısın? Yine ayarlar mısın?
Neyi?
Basılmışsa kıyafet.
Suflelerimizi bari orada yiyelim.
Sufle sayılmasın.
Suflelerimizi kaldırıyorum.
Onları orada yiyeceğiz.
Orada yiyeceğiz.
Nam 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 nam.
Onu da ye artık. Bir dakika, bir versene. Balın içine mi attın?
Aa, onu ben yiyemem, onu ben yiyemem cidden.
<laughs> Balın içine attı.
Yiyemem. Bu hiç kimse yemez.
Ayarladım anneciğim, geç.
Tamam annem.
Oo, bir sürü şey yemişsiniz ama ya.
Bunları koymayalım mı?
Çok yanlış yaptınız. Hepsini şimdi yediniz. Birinin canı sıkılacak, öbürü kimsenin canı sıkılacak.
Anne video içmiyorduk. Abi böyle. Biriktirdi. Kaçırdım video gelmiyor iş.
Hadi gidelim.
Kenancığım o ballı olan değil yalnız.
Ben biliyorum.
Ye şunu.
Ama benim değil.
Atarım bak içine. Yemin ederim atarım.
Az bunu da içmem daha. <laughs>
Bak içersin ama içmek zorundasın. Atayım mı içine?
At.
Atayım mı?
At içersin.
Atsam, atmam. Atayım mı bak? Bak atıyorum bak. Ne oldu? <laughs>
Öyle iç bakalım hadi bak.
İçmem ben. <laughs> Bu ne?
Bakın asit onu öldürüyor.
Hey bir dakika, Cadılar Bayramı'nda hani böyle yeşil yeşil sular olur ya, böyle içinde kuru kafa falan olur. <laughs>
Hadi ödevlerinizi de alın.
Bence bu yaşlı nine Mary Jane'in dişi. Mary Jane var.
Senin insan kızını şimdi.
Çocuklar, ödevlerinizi de alın hadi.
Sana çok.
Okul ödevleriniz neyse alın.
Ben de bilmiyorum ki.
Pes etti.
Kerem çorbanı
Yenileceğini anladı. Sufle videosunu sonra çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ödevim.
Senin kim olduğunu anlayacaklar.
Ne?
Senin kim olduğunu anlayacaklar.
La ben zaten Asya değil miyim? Arkadaşlar benim Asya olduğumu bilmiyor musunuz?
Ahmet'sin ya.
Ya yalancı.
<laughs> Dişime ne olmuş?
Hep ödevden mi anlaşılır? Aa, bıyığı çıkmış.
Mavi olmuş.
Bıyığı çıkmış.
Benim de mavi olmuş.
Ben yemeyeceğim.
Ben kazanıyorum. Şekerimiz çıkmasın. <laughs> Pes etti. Pes ediyorsun.
Evet.
3.
Ağzımda var.
3. E tamam.
<laughs> Bunu da bunun içine atsam ne olur acaba? <laughs>
Uçarsın. Rırırırırırı. Ya dişimi fırçalayacağım.
Ver bir yudum alayım. Çok çek.
Bir yudum bırakırım sana.
Sen bir yudum. Küstüm ya. Küstüm seninle, konuşma benden, kalbimi kırdın.
Bu sefer net ben kazandım.
Olur mu benim başıma?
Net ben kazandım.
Arkadaşlar görüşürüz. Soruları kazandık.
Ben kazandım arkadaşlar.
Bu video buraya kadar olsun. Bay bay.
Arkadaşlar kazandım. Bay bay. Dişimin halini görüyor musunuz ya? Lan bu ne ya? Bay bay, ben dişimi fırçalamaya gidiyorum.